Kader bir nesne olsa resmini çizerdik ama öyle değil. Kader bir mesele ve bazı meseleler derin anlamlar içeren tablolar gibidir. Ne çizmesi kolaydır ne de bakıp yorumlaması. Ama bakmasını bilirsen ufkun genişler, baktıkça kendini bulursun öyle şahane bir tablo. Dur dur, hemen kafan karışmasın öyle. Şimdi hayal edelim. Karşımızda dört boyutlu bir tablo olduğunu düşün. Bu tablonun içine giriyoruz. Yani dünyaya geliyoruz, doğuyoruz. Alabildiğine güzel bir denizin ortasında gemide seyahat ediyoruz. Bu da dünya hayatının cazibesi olsun. Fakat deniz bu ya, güzellikleriyle beraber tehlikeler ve korkutucu hamleler de bizimle. Neye uğradığımızı şaşırıyoruz. Bu nasıl tuhaf bir tablo böyle? Hayat gibi. Güzellikleri öyle cezbediyor ki dışına çıkmayı düşünmüyoruz bile. Bir de şu tarafa gideyim, bir de şu tarafa gideyim, bir de şu adaya yanaşayım diye diye dümeni sağa, sola, öne, arkaya döndürüp duruyoruz. Teknede kaptan biziz. Fakat ne denizde yalnız biz varız, ne de denizin ortasında her şey hep sakin. Bazen güneş açıyor, bazen yağmur yağıyor, bazen tatlı bir meltem eserken bazen fırtına çıkıyor. Dümeni ne yana çevirirsem çevireyim, dalgalar beni farklı yöne sürüklüyor devamlı. Ama dayanmak zorundayım. Dümeni terk eder ya da zorluklardan korkarak yolumdan dönersem nasıl ulaşırım yeniden o güzelliklere? Kendimi bırakıp alabora mı olayım yani? Şimdi tablodan çık. Nereden mi? Tablodan çık. Hayal aleminden, içinde bulunduğumuz ana ışınlan. Kader, Allah'ın her şeyi belli bir ölçü, düzen ve uyum içinde programlamasıdır demiştik. Ve kaderi anlayabilmek için hem Allah'ın külli iradesini, yani her şeye ama her şeye gücünün yetmesini, hem de insanın cüz'i yani sınırlı iradesini anlamalıyız diye konuşmuştuk. Kaderime yukarıda hayal ettiğimiz tablodaki gibi belli noktalarda yön verebilirim elbette. Çünkü Yüce Rabbim bana o aklı, o iradeyi vermiş. Ama belli noktalarda da ne yaparsam yapayım kaderimi etki edemem. Nelere mesela? Hatırlamaya çalış. Daha önce de konuşmuştuk seninle. Dünyaya gelirken anne babamı seçemem. Bunu Yüce Rabbimiz külli iradesiyle belirler ama ben nasıl bir evlat olacağımı seçebilirim. Yani anneme babama saygılı olmak, onları her zaman sevgiyle anmak benim tercihimdir. Saçımın rengini, cinsiyetimi, kime benzediğimi seçemem mesela. Ama bugün ne giyeceğimi, saçımın uzun ya da kısa olmasını, ahlakımın kime benzeyeceğini ben tercih edebilirim.
O halde etrafımızdan duyduğumuz kendi kaderini kendin çiz cümlesi sanıldığı kadar basit bir anlamı içermiyormuş. Öyle değil mi? Kader içinde hem fırtınalı hem de güneşli günleri yaşadığım o tablo içindeki halim gibidir. Doğmak da kaderdir, ölmek de. Gece de kaderdir, gündüz de. Mevsimler de kaderdir, yağmur da. Yağmurun yağıp yağmamasına ben karar veremem evet ama yağmurun altında ıslanmak ya da şemsiye açmak arasında bir tercihte bulunabilirim. Gecenin ya da gündüzün vaktini ben seçemem evet ama geç yatmak ya da erken kalkmak arasında bir tercihte bulunabilirim. Ne kadar zeki olacağıma ben karar veremem ama zor meseleleri çalışarak çözebileceğime inanıp gayret etmeye karar verebilirim. Yani kader dümeni tamamen benim elimde olan bir tekne değildir. Allahü Teala'nın bana verdikleri ya da vermediklerine göre güvertede teknesini yöneten kaptan ben olabilirim. Bardağın boş tarafına odaklanmak yerine dolu olan yerini görerek şükreden bir kul olabilirim. Hayatın akışı içinde bana düşen sorumlulukları yerine getirerek hem dünyamı hem de ahiretimi güzelleştiren bir kul olabilirim. Bu konudaki son sözü de Rabbimizden dinleyelim. De ki, ey insanlar, gerçek size Rabbinizden gelmiştir. O halde kim doğru yola ulaşacak olursa kendisi için ulaşmış olacaktır. Kim de doğru yoldan sapacak olursa o da kendi aleyhine sapmış olacaktır. Ben sizin davranışlarınızdan sorumlu değilim.